Sıdık Hanım çok teşekkür ederiz. Emeğinize sağlık. İlker Bey röportaj yapıyormuş. Selam söyleyin. Onun da katkılarından dolayı teşekkür ederiz. Görüşmek dileğiyle.
Başkanım çorba içeceğiz. Hemen içeceğim.
İlk çorbayı geçen sene Temmuz ayında, geçtiğim yani geçtiğimiz Temmuz ayında yapıldı. Ee, İlk bir kurabiyesiydi, aynı anlattığı gibi İlker Bey'in de. Ee, ondan sonra işte helvası oldu, dondurmalı tatlısı oldu. Ondan da daha neden olmasın çorbasını denedik işte. Çorbası derken devam gidiyor yani şu an panel aşamasında. Hazır çorba aşamasına gireceğiz. Yapılışı tereyağlı, aynı un çorbası gibi o şekilde söyleyeyim. Tereyağını kavuruyorsunuz, e, leblebi ununu. E, suyunu ilave ediyorsunuz. Kremasını, sütünü ilave ediyorsunuz. Karabiberini ilave edip, tuzunu ilave edip e, tereyağlı biberle e, sosunu yapıp servis yapıyorsunuz. Yani çok da basit yani. Her mutfağa girebilecek şekilde. Çalışmalarımız devam edecek işte.
Ee, Denizli'de üretilen, üreticisinin de içine sevgimi koydu dediği çorbayı denedik. Gerçekten çok harika olmuş. Muhteşem bir lezzet. Ee, mutlaka herkesin denemesi gerekiyor. Tat olarak çok harika. Zaten leblebi sevilen bir ürün. Özellikle de Denizli'de, Serinhisar'da olması açısından buranın yerli ürünü olduğu için e, neden bir çorbası olmasın? Hatta içerideki görüşmelerimizde de tatlısının yapıldığını, pastasının yapıldığını, kurabiyesinin yapıldığını, bu iş çorbaya kadar geldiyse başka yönlere de gideceğini ve çorbanın da tüm Denizliler tarafından tadıldıktan sonra Türkiye ve dünyaya açılacağına inanıyorum. Bu görüntü olarak ve kıvam olarak baktığınızda mercimek çorbasını andırıyor. Ama e, içildiği zaman o leblebinin verdiği tatla oradan ayrılıyor mercimek çorbasından. Görüntü olarak ona benzese de ama leblebi tadını aldığınız için gerçekten çok güzel bir şekilde insanın damağında hoş bir tat bırakıyor.
Buradayız efendim.
Yine Serinhisar için bir yarışma düzenlemiştik. Serinhisar için bir fikrim var yarışması. O yarışmanın ödül töreninde de Serinhisar'da ilk defa çorbayı ikram ettik. Tabii yapıldı, menüler oluşturuldu. O menüler değişti de bildiğim kadarıyla. Ve biz, e, siz de takip ettiniz, bu bir takım e, eleştirilere de neden oldu. E, yani ben soran herkese söylüyorum, leblebi çorbasını ben de hayatımda ilk defa bu sene Temmuz'da içtim. Yani çocukluğumda, gençliğimde içtiğim bir çorba değil.
E, ürün geliştirirken e, ortaya çıkan e, bir çorba. Ama biz tabii bardağın dolu tarafından bakıyoruz. E, kendimiz de içinde olarak tam da tarafsız kalmamız da çok mümkün değil. E, bardağın dolu tarafından bakıyoruz ve e, Denizli'ye bir e, ürün, bir çorba kazandırmış e, olmanın keyfi içerisindeyiz açıkçası. Yani olaya tersten bakacak olursak e, biz biliyorsunuz bir Denizli Çorum rekabeti var Leblebi'de özellikle. E, tabii ben hani böyle Çorum'a karşı bir sert rekabet içe, duygusu içerisinde de değilim. Teşekkür ediyoruz. Satıyorlar leblebilerimizi. E, herkese çok teşekkür ediyorum. Çünkü onlar davet ettiler. Biz katıldık bu etkinliklere. Bize e, fırsat sundular, zemin hazırladılar. Ve çorba bugüne geldi. Umarım bundan sonrası, bundan sonrası artık biraz daha biliyorsunuz ticari artık olayın. Umarım Denizli'deki işte restoranlar, e, belki oteller vesaire e, menülerine koyarlar. En azından e, o sirkülasyonun içine leblebi çorbasına dahil ederler ve nasıl Denizli kebabı e, bir ivme kazanıp şu an geldiği noktaya geldiyse e, leblebi çorbası da e, Denizli kebabıyla aynı seviyeye olmasa da en azından bulunduğu noktadan daha yukarıya doğru bir noktaya gelir ve Denizli'nin e, hem kültürel anlamda hem ticari anlamda sunduğu e, ürünler yelpazesini genişleten bir ürün olarak ve kalıcı olarak yerini alır diye umuyorum.